Sağ olsun Adnan Hoca, dindarlar güzel örnek ama hükümet taraftarlığı gibi algılanabilecek durumlardan kaçınması gerek bence. Mustafa İzmir. Ya şimdi ben Tayyip Hocam'ın gençliğini biliyorum. Çok çile çekti, acıyorum. Şefkat duyuyorum. Hakikaten de çok hırsla, gayretle ortaya çıktı. Başörtülü kızlar hakikaten eziliyordu. Mesela hanımı başörtülü diye, değil mi? Kimse muhatap olmadı. Biz utandık. Ağrımıza gitti. Bunları durdurdu. Bu kadar üstüne varılmazsa bence bayağı şevkliydi. Yani bayağı da şevkli. Yani paldır küldür böyle bir sonu o ummuyordu. Ya bu şekilde bitmemesi lazım. Ya ben vicdanen kabul edemedim onu yani. Çünkü ben sevindim Müslümanlar rahatlayınca. Bağnazlar da bastırıyor ona ayrı başbakana. Yani zannediyor ki başbakan son derece özgür, öyle bir şey yok. Şimdi ha bir de AK Partili olurum da mesela CHP'ye karşı çok saldırgandırım. Değil mi? MHP'ye karşı çok sert üslup kullanırım. Öyle değil. Ben CHP'yi çok kaliteli bir parti olarak görüyorum ve Türkiye'nin güvencesi olarak görüyorum. Laikliğin güvencesi olarak görüyorum. Bağnazlığa karşı bir kale olarak görüyorum ve defalarca söyledim. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da çok destekliyorum. Sevgi duyuyorum. Mesela yumruklandı falan. Göstertilen tepkiyi ben yeterli görmedim. O gürültüye gitti bu konu. Yer gök oynaması lazımdı. Çok büyük bir ahlaksızlık yapıldı. Çok büyük bir zulüm yapıldı. Çok büyük bir olaydır bu. Ben hiç duymuyorum kimseden ya. Yani Türkiye'de bir numaralı konu olması lazım bu konu. Babası yaşında bir insan, devlete bu kadar emek vermiş, hayat hep dürüstlükle geçmiş bir insanı gidip ağzını burnunu kırmaya çalışıyorsun. Çok çok vahimdir. Mesela sakin örtbas edildi, konu kapandı. Mesela çok çok rahatsız olunan bir durum bu. Mesela ben Deniz Baykal'da da mesela Deniz Baykal'ın hiçbir şekilde istifa etmesini istemedim. Yani asla kabul etmeyin dedim. Ben Deniz Baykal'ı mesela ben çok severim ben. Ya aslında işin doğrusu onlar da beni gıyabımda severler. Yani bana illa sır ver demek istiyorsanız sır da vereyim. Hissediyorum yani.
İnşallah.
Hissediyorum. Deniz Baykal da Sayın Kılıçdaroğlu da beni kalben severler. CHP'li kardeşimin sevdiği gibi. Hissi kalbel vuku derler buna. Kalben hissediyorum.
Mesela Devlet Bahçeli gün görmüş, dem almış, çok değerli bir insandır. Irkçı da değildir, faşist de değildir. Öyle bir düşüncesi yok. Gayet akıllı, vatansever bir insandır. Çok oturaklı bir insandır. MHP'nin çizgisini de çok oturaklı, çok akılcı bir yapıya oturttu. Ve dikkat ederseniz hiçbir olay çıkmadı onun döneminde. Değil mi? Hiçbir olay çıkmadı. Onun akılcı politikası sonucunda bu oldu. Mesela Büyük Birlik Partisi'ni destekliyorum, Saadet Partisi'ni de destekliyorum. Mustafa Kemal mesela çok değerli efendi bir insan ama kitle partisi ruhuyla yaraşmıyor. Mesela diyorum ki ya başı açık hanımları da sevin. Onları da partinize alın. Dekolte hanımlara da hitap edin. Yani insanlar canlı, güzel yaşamak ister. Değil mi? Gençler güzel olmak ister. Bütün insanlık güzel olmak ister. Güzellikten hoşlanır. Mesela bak benim canım şarkı söyledi. Mesela bu bir güzelliktir. Emek veriyor. Mesela güzel bir klip hazırlamış. İtalya'da yapmış çekimini falan. Nefis olmuş. Çok kaliteli. Ahmet Can da yardımcı olmuş. Aferin Ahmet Can'a.
Maşallah.
Elinden geldiği kadar dünyayı güzelleştirmeye çalışıyorlar. Değil mi? Mesela gençler spor yapıyor. Fizik olarak düzgün, güzel görünmek. İnsanların gözüne güzel görünmek için yapıyor. Değil mi? Hoş görüneyim, kaliteli, zinde görüneyim diye yapıyorlar.
Maşallah.
Mesela farz edelim, kendine daha iyi bakıyor, saçlarına daha iyi bakıyor. Adam ne diyor bağnaz gelenekçi? Kendine bakma, burada kendini cehennem ortamında kabul et. Cehennem mahluku haline getir kendini. Sonra cennete gideceksin diyor. Ya kardeşim o kafayla sen direkt cehenneme gidersin sen zaten. Zaten cehennem eğitimi alıyorsun sen. Cehenneme gidersin Allah esirgesin. Aklını başına al, Allah öyle bir şey demiyor. Dünya şeytandan Allah'a sığınırım. Dünyada sizin, ahirette yalnızca sizindir diyor.
Maşallah.